Terazi, hava elementinden gelir ve Venüs tarafından yönetilir. Denge arayışı, uyum ve güzellik terazinin temel özellikleridir. Terazi, adil ve dengeli bir şekilde davranmaya çalışır ve çatışmalardan kaçınmayı tercih eder. İlişkilerde uyumu ve huzuru sağlamak için çaba gösterir. Yay ise ateş elementinden gelir ve Jüpiter tarafından yönetilir. Yay burcu maceraperest, iyimser ve özgürlükçüdür. Keşfetmeyi, öğrenmeyi ve büyümeyi sever. Yaylar, hayatı coşkuyla kucaklar ve genellikle pozitif bir bakış açısına sahiptir. Bu iki burcun bir araya gelmesi, dengenin ve uyumun bir kombinasyonunu sunabilir. Terazinin denge arayışı, yayın hayat dolu enerjisiyle harmanlanarak ilişkiye canlılık ve renk katabilir. Yayın maceraperestliği, terazinin hayatı farklı açılardan görmesine ve deneyimlemesine olanak tanır. Terazi ve yay arasındaki iletişim genellikle akıcı ve canlıdır. Her iki burç da sosyaldir ve ilgi alanları geniştir, bu da onların birlikte ilginç ve derin konuşmalar yapmasını sağlar. Terazinin zarafeti ve diplomasisi, yayın doğrudan ve dürüst iletişim tarzıyla dengelenir. İkisi de birbirlerinin fikirlerine değer verir ve entelektüel bir bağ kurabilirler. Yayın doğası gereği özgürlüğe olan düşkünlüğü, terazinin bazen bağımsızlık ihtiyacı ile çatışabilir. Ancak terazi, genellikle esnek ve anlayışlıdır. Bu da yayın özgürlük arayışını desteklemesine yardımcı olabilir. İlişkide dengeyi korumak için, her iki tarafın da kişisel alan ve özgürlük ihtiyaçlarına saygı duyması önemlidir. Her iki burç da sosyal etkinlikleri ve yeni deneyimleri sever. Birlikte seyahat etmek, yeni yerler keşfetmek veya sosyal etkinliklere katılmak, terazi ve yay çifti için keyifli olabilir. Ortak ilgi alanları bulmak ve birlikte vakit geçirmek, ilişkiyi güçlendirebilir ve bağları derinleştirebilir. Sonuç olarak, terazi ve yay burçları arasındaki uyum, denge, iletişim ve ortak çıkarlara dayanabilir. Her iki burcun da pozitif ve enerjik doğası, ilişkiye canlılık ve coşku getirebilir. Ancak, ilişkideki farklılıkların kabul edilmesi ve denge sağlanması önemlidir. İletişim, anlayış ve karşılıklı saygı, terazi ve yay burçlarının uyumlu bir ilişki geliştirmesine yardımcı olabilir. Videonun sonuna geldik. Kanala destek olmak için lütfen videoları beğenip abone olabilir misiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.